Başla. Kapının önünde oraya çıkar.
KADEM, Dünya Kadınlar Günü'nde dünyanın yükünü omuzlarında taşıyan kadınlara dikkat çekiyor. Kurulduğu sekiz Mart iki bin on üç tarihinden bu yana kadının onuru ile yaşayacağı güvenli bir toplum ve adaletli bir gelecek inşa etmek için çalışan KADEM, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü duygu yüklü bir video ile kutluyor. Deprem, savaş, göç gibi olağanüstü durumlarda kıtlık, açlık, kuraklık, yoksulluk, hastalık gibi zorluklar karşısında hayatın yükünü en fazla kadınlar omuzluyor. Engelli çocuğu olan, evde bakıma muhtaç yaşlısı bulunan, kıtlık, yoksulluk demeden çocuklarını doyuran, en ağır şartlarda çalışan kadınların hayat mücadelesi daha da zorlu oluyor. KADEM bu yıl sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde en zor şartlarda bile yılmayan, pes etmeyen, hayata ve umuda sıkı sıkıya sarılan, mücadele eden kadınların gücüne ve azmine dikkat çekiyor. Dünyanın yükünü taşıyan kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun mesajıyla hazırlanan video ile kadınların yüzlerine, yaşadıklarına ve duygularına odaklanılıyor. Dünya Kadınlar Günü'ne az-, özel hazırlanan video sosyal medya ve outdoor mecralarda gösterilecek. Bütün kadınları kapsayan bir kadın hakları mücadelesi. on bir yıldır varoluşta eşitlik, sorumlulukta adalet ilkesiyle kadın hakları savunuculuğu yapan KADEM, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında bugüne kadar pek çok kampanyaya imza attı. KADEM, iki bin on sekiz yılında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bildirisini, iki bin yirmi bir yılının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadın haklarına dair ilkeler bildirgesini yayınladı. Bildirge ile kadının akıl, ruh ve beden bütünlüğü dokunulmazdır ilkesinden hareketle hak ve adalet iddiasındaki tüm kişi ve kurumları bu ilkelerin koruyucusu ve uygulayıcısı olmaya davet etti. iki bin yirmi üç yılında Dünya Kadınlar Günü'nde KADEM deprem bölgesindeydi. Depremin üçüncü haftasından itibaren bölgede faaliyete geçen KADEM, kadın destek merkezlerindeki psikoeğitimler ve grup çalışmaları ile şimdiye kadar altı bine yakın kadına ulaştı. KADEM ayrıca kongreler, zirveler ve çalıştaylar düzenleyerek kadınların yaşadığı sorunlara çözümler arıyor. Kadın Araştırmaları Dergisi ile akademide kadına dair yeni bir bakış açısına zemin oluşturuluyor. elli beş ildeki temsilcilikleriyle bölgesel sorunlara eğiliyor, dayanışma ruhu ile saha çalışmaları yapıyor. Ulusal ve uluslararası proje ve etkinliklerle sadece Türkiye'de değil, dünyada da güçlü bir kadın S T K ağı oluşturuyor. Hukuk, akademi, iş dünyası, medya ve gençlik kurulları ile kadın odaklı çalışmalar yürütüyor. Her yıl düzenlediği kampanyalar ve kamu spotları ile toplumsal farkındalık oluşturma çalışmalarına devam ediyor. Üreten kadın, güçlü kadın diyerek Türkiye'nin dört bir yanındaki kadın girişimcilerin kooperatifleşme süreçlerini destekliyor.